Hala bak.
Efendim.
Şimdi buna burada kalırsan hizmetçin olacaksın. Bana yemek yapacaksın.
Ben mi yapacağım sana?
Su getireceksin.
Ben senin hizmetçin mi olacağım?
Evet.
Neden?
Bana abur cubur alacaksın.
Başka?
Ayaklarıma masaj yapacaksın.
Ee,
Sırtım başımı sırtımı kaşıyacaksın.
başka?
Dişimi fırçalayacaksın. Ağzıma tüküreceksin.
O zaman ben evime gideyim ya. Ben evime gideyim o zaman. Olur mu?
Bir de bana paten kuyruğu. Bu kadar.
Sohbetimiz bu kadar mı?
Hı.
Ben senin hizmetçin mi olacağım?
Evet.
Katya mıyım ben?
Evet.
Firuze.